Üçüncüsü tehlike anlarında. Kitapta şöyle bir kitaplarında bir ebe, ebe kadın, bir kadının doğumundan meşgul, doğumundan meşgul, namaz vakti girdi. Namaz vakti girdi ama eğer bu ebe olan hanım, görevli hanım, hastasına uğraşmasa, onu kenara bırakırsa, ya anne için ya çocuk için bir hayat tehlike varsa, o zaman ebe ne yapar? Namazını kılmaz. Namazını erteler, yani kazaya bırakır, bunu sonra kaza eder. Bunda günah yok muhtemelen böylece. Ebelik yapıyor. E çocuk artık çıkmaya başladı, görmeye başladı. Biraz da durum kritikse durumda, o durumda ihmal ederse bunu, e, çocuk boğulabilir, bir şey olabilir, annesi bir zarar gelebilir. Demek ki bu gibi durumda hayat tehlike olunca ebe ne yapar? Ebe ne yapar? Baş yoksa kendisi bu işe anlayan yardımcı yoksa namazını kazaya bırakır. Bırakır, sonra kılar. Ben namazı kılayım efendim. Yapma. Yine bunun gibi doktor da, doktor da e, trafik kazası olmuş, kanamalı, acil hasta getirilmiş veyahut da ameliyathane alınmış diye hasta. Durum acil. Acil müdahale istiyor. E, ameliyatta tabi açılmış tarafı, beden yaralmış, işi açılmış. Ne yapar? Doktor da ekibi de, ekibi ne yaparlar? Bu durumlarda namazı ertelerler, kaza bırakırlar. O görevini yaparlar. Ondan sonra namazı kılarlar muhtemelen. Böylece. Böyle izin veriyor bunlara bu şekilde böylece. Bir de ani bir yangın oldu. Allah korusun sel geldi. İnsanlar bağırışıyorlar, can kurtaran diye. Evler yıkılıyor, ağaç sürükleniyor. E, deprem oluyor bu arada. Veya bir trafik kazası oldu ağır. Ölümlü yani bir ağır trafik kazası oldu. Bugün durumda kişi ne yapar o durumda? Camiye giderken bir kişi bunlara böyle gören kişi ne yapacak bunları görünce? Oraya yardıma koşacak muhteremler. Ama seyretmek için değil. Elinden bir şey gelecekse, bir şey yapabilecekse oraya gidecek. Mesela trafik kazası olmuş, gerçi ölümlü vakada olmuşsa bile ama karşıdan bakacaksa o zaman namazı bırakamaz. Böyle, böyle.
Yani eline bir şey gelecekse, yangını söndürecek, ev sahibini kurtaracak, çoluk çocuğu kurtaracak, yani selde kişilere boğulmak üzere onu yardım edecek, eşyasını, malını kurtaracak, bunların can kurtaracaksa, kişi ne yapar bu gibi durumlarda yardım etmek için namazını erteler. Ama kazaya bırakır, bunda hiçbir günah yok böylece. Hatta sevabı var böylece. Ee, şöyle ki bir toplum namaz cemaatte kılıyorlar, bir göl kenarında, deniz kenarında namaz kılıyorlar. Birisi suya girmiş, yüzmeye girmiş, boğulmak üzere, İmdat, can kurtaran diye bağırıyor. Eğer onu kurtaracak orada başkaları yoksa ne yapacak bunlar? Namazda bunlar, cemaatte bunlar namazı bozup oraya koşacak muhteremler. Ama sahil kalabalık, başkaları varlar. O zaman gitmez. O zaman seyre gitmiş oluyor çünkü. Eğer buna gitmesi oraya zorunluysa, yoksa başka gidecek kimse oraya, demek ki kişi imdat diye bağırıyor, can kurtaran diye bağırıyor. Orada başları yoksa namaz bozulur, oraya gidilir muhteremler. Çünkü namazın kazası vardır, hayat geri gelmez.